Köyde Hayat Var etkinliği ilçe ilçe gezmeye devam ediyor. Etkinliğin bu haftaki durağı Serik Gebiz. Köyde Hayat Var projesiyle Serik'te vatandaşlar unutulmaz bir gün yaşadı.
Serik Gebiz'deyiz. Muhittin Başkanımızın talimatıyla bugün yine halkla bir aradayız. Üreticilerimizin yanındayız. Sabah köylerimizi dolaştık. Orada sertifikalarını dağıttık. Arıcılarımıza bal kovanlarını dağıttık. Akşam da hem müzikle hem tiyatroyla Muhittin Başkanımızın selamını Gebiz halkına getirmiş olacağız. Artık Büyükşehir Belediyesi'nin beldelere de gelebildiğini herkes görmüş oldu. Bu icraat ancak Muhittin Böcek'le olabilirdi. Antalya'nın tüm beldelerine sırayla adım adım tek tek gideceğiz ve dağa taşa Muhittin Böcek Başkan'ın selamını ileteceğiz.
Büyükşehir Belediyesi arı ürünlerinin miktarını ve kalitesini arttırmak için yetiştiricilere arı kovanı dağıtımı gerçekleştirdi.
Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma ilkesiyle bugün Serik'te kovan hibesi yapmak için arıcılarımıza geldik.
Öncelikle Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ederim. Biz bu arıcılara destek verdiği için daha önce de zaten arı otu, fasulye ekimi yaptık.
Serik Bozdoğan Mahallesi'nde gerçekleştirilen tıbbi aromatik bitkiler eğitimi sonunda sertifika verildi. Dağıtılan lavanta fideleri için saha incelemelerinde bulunuldu.
Burada Antalya'nın en uzak köyü olan Bozdoğan Mahallesi'nde tıbbi aromatik bitkiler kursunu açtık. Oldukça da ilgi gördü. Bu sertifikalarla birçok destekten faydalanabilecek çiftçilerimiz.
Antalya Büyükşehir Belediye'miz Muhittin Böcek Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Mahallemizde lavanta eğitimi verildi. Teşekkür ederim.
Biz Bozdoğan köylüleri olarak bu fırsatlardan çok memnunuz yani.
Serik Meydan'da mahalli sanatçı konserinin ardından oynanan Seyirlik Köy oyunu vatandaşlara eğlenceli anlar yaşattı.
Kültür ve sanat belediyemiz için çok önemli bir ayak ve biz de elimizden geldiğince bütün köylerimizde ve ilçelerimizde gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Bugünkü programı hazırladığı için saygıdeğerli Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'e çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok güzel bir şey düzenlediğiniz için teşekkür ederim Büyükşehir Belediyesi'ne.
Güzel bir şey oldu, bir umut gelecek için.
Bu pandemi döneminde herkese bir moral oldu. Teşekkürler.
Antalya için çalışıyoruz.